Şimdi birazdan eller kalkacak. Kimin emekli dostu, kimin emekli düşmanı olduğunu hep beraber bütün emekliler görecek. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı dün açıklama yapıyor, İnşallah bakacağız diyor. Sayın Devlet Bahçeli emekli aylığına en az sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zam yapalım diyor. Burada ben hem Sayın Devlet Bahçeli hem A K P grubuna sesleniyorum. Elinizi tutanı var. Kaldırın ellerinizi bir sefer emeklinin, fakirin, fukaranın lehine. Emekli yılbaşına kadar hiç olmazsa rahat bir nefes alsın. Birazdan kalkacak ellere görecek emekli. Kim emeklinin dostu, kim emeklinin düşmanı, kim samimi, kalkan ellerden birazdan göreceğiz. Ve biliyoruz ki maalesef burada özgür iradenizle el kaldırmayacaksınız. Emekliye zam vermemek için direneceksiniz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin birçok alanda birinciliği var ama bir birinciliği hepimiz açısından utanç verecek bir birincilik. Maalesef.